Hazır mısınız? Soğuk kahve yapıyoruz. Üstelik bizi doyuran, tatlı isteğimizi bastıran ve aynı zamanda uyandıran bir kahve geliyor. Hadi başlayalım. Kahve hepimizin olmazsa olmazı. Sabahları bazen kahvaltı yapmak istemiyor. Tek başına kahve içerek günü geçiştiriyoruz. Çoğumuzun alışkanlığı yok biliyorum ama bu kahve bize aynı zamanda kahvaltı niyetine bir enerji de sağlayacak. Haydi başlıyoruz o zaman. Sütümüzü öncelikle şöyle ilave ettim. Ardından ilave şeker eklemiyorum ve tatlandırma işini meyveye bırakıyorum. Hop. Şöyle muz atıyorum. 1,5 muz yeterli olacaktır. Sütteki proteini ilave, biraz da bitkisel protein diyorum ve şöyle bademlerimi atıyorum. Ben 15-20 adet attım. Siz de bu ölçüde kalabilirsiniz. Son olarak kahvemi ve buzumu ilave edip karıştırıyorum. Şimdi de buz atıyoruz. Hop. Soğuk kahvemiz hazır. Enfes olmuş. Hepimize güzel bir gün olsun.